Cumhuriyet Halk Partisi Tavas İlçe Teşkilatı adayı belirlenmiş olmasına rağmen seçim çalışmalarına başladı. İlçe Başkanı Erdoğan Şama seçimde iddialı olduklarını söyledi.
CHP İlçe Başkanı Erdoğan Şama yerel seçim çalışmaları ile ilgili olarak önemli açıklamalarda bulundu. Şama 1 Temmuz'da başlayan ve 15 Temmuz'da sona eren partide görev alanlarının istifa süresinin sona ermesiyle 2014 mahalli seçimlerde aday olmak isteyenlerin ilçe başkanlığına müracaat edebileceğini belirtti. Adaylık için gerekli şartnamenin ilçe başkanlığından temin edilebileceğini ifade eden Şama, bilindiği gibi geçtiğimiz hafta CHP İlçe Yönetim Kurulu üyesi Fatma Şahbal, mahalli seçimlerde aday olmak istediğinden görevinden istifa etmişti. Parti üyesi olsun veya olmasın, mahalli seçimlerde aday olmak isteyen tüm vatandaşlarımıza partimizin kapısı her zaman açıktır. Biz yerel seçimlerde CHP sevdasını içinde taşıyan, halkına hizmet etmek isteyen adaylarla çalışmak istiyoruz dedi. CHP Tavas Belediye Başkan aday adaylığı için başvuruların devam ettiğini dile getiren Şama, bize gelen temsi bir başvuru yok fakat birçok gayri resmi adayın olduğunu biliyoruz. Biz 2014 yerel seçimlerinde başta Tavas olmak üzere ilimizin bütün ilçelerini ve Büyükşehir Belediyesi'ni almak istiyoruz. Bu yöndeki çalışmalarımız sürüyor diye konuştu.